Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Giyim kuşam bölümünden kına bölümüne geldik. Amr bin Şuayb babasından, o da dedesinden rivayet ediyor bize. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Men gayyeral beyada sevaden lem yanzurillahu ileyhi yevmel kıyame. Kim saçındaki beyaz kılları siyaha çevirirse, yani siyaha boyarsa, Allahu Teala kıyamet günü o kişiye bakmaz. İmam Zühri'nin rivayetine göre şöyle dedi: İnne Ebu Bekrin ete Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi ebihi yevmel fethi ve huve ebyedur ra'si vel lihye keenne ra'sehu ve lihyetehu segâmetun beyda. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا تركت الشيخ حتى أكون أنا آتي؟ ثم قال: أخضبوه وجنبوه السواد. Ebu Bekir radıyallahu anhu Mekke'nin fethedildiği gün saçı ve sakalı beyazlamış babasını Resulullah Aleyhisselam'ın yanına getirdi. Başı ve sakalı bandık otu gibi beyazdı. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselam, ihtiyarı bıraksaydın da ona ben gelseydim ya buyurdu. Ardından onun saçına ve sakalına kına sürün ya da onu başka bir renge boyayın, ancak siyah boyadan da uzak tutun buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Yani siyah dışında başka bir renge saçını ve sakalını boyayın. Oruçlunun sürme çekmesiyle alakalı gelen bir rivayet, İbn Ömer radıyallahu anhuma'nın rivayeti şöyle dedi: İntazartun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem en yahruce ileyne fi Ramazan feharace min beyti Ümmü Selemete ve kad kehhalethu ve mela'et ayneyhi kuhlen. Resulullah Aleyhisselam Ramazan ayında yanımıza çıkmasını bekledik. Derken Ümmü Seleme'nin evinden çıktı. Ümmü Seleme radıyallahu anha ona sürme çekmiş, hatta gözlerini sürmeyle doldurmuştu diyor İbn Ömer. Yüzükle alakalı gelen bir rivayet, Cabir bin Abdullah radıyallahu anhuma'nın rivayeti şöyle dedi: Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yelbesu khâtemehu fî keffihil yumnâ. Resulullah Aleyhisselam yüzüğü sağ eline takardı demiştir. Altın ve ipek giymekle alakalı gelen rivayetler, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu: Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felâ yelbes hariran ve lâ zeheben. Her kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa ipek giymesin ve altın takmasın.
Abdullah bin Amr'ın rivayeti radıyallahu anhuma şöyle dedi. Haraca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala ashabihi ve zehebun biyeminih ve harirun bişimalih فقال ألا إن هذين محرم على ذكور أمتي وحل لإناثهم. Resulullah Aleyhisselam sağ elinde altın ve sol elinde ipek olduğu halde ashabının yanına çıktı ve bilin ki bu ikisi ümmetimin erkeklerine haram, kadınlarına ise helaldir buyurdu. Ebu Zer radıyallahu anh'unun rivayeti şöyle dedi. Beynemen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yahtubuna iz kâme a'rabiyyun fihi cefâun ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fekal ya Resulallah ekeletne dabu'u fekâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem غير ذلك أخوف عليكم حين تصب عليكم الدنيا صبا فيا ليت أمتي لا يتحلون الذهب. Resulullah Aleyhisselam hutbe verirken kaba bir bedevi ayağa kalkıp ey Allah'ın Resulü, bizi sırtlan yedi. Yani şiddetli kuraklık bizi yedi bitirdi dedi. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam benim sizin için daha fazla korktuğum şey dünya nimetlerinin üzerinize kat kat atıldığı zamandır. Keşke o zaman ümmetim altın takılar takmasa buyurdular aleyhissalatü vesselam. Burayla yetinen Allah Celle Celaluhu bizler Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.